Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle videonun başına gördüğünüz üzere PK XD'de oynuyoruz ve PK XD'deki sırları size göstereceğim. Şimdi birinci sır. Birinci sır aslında bu değil. Hemen size birinci sırın yerini göstereceğim. Çok çok eski yıllarda ben böyle teyzemin telefonunu almışım. PK XD ile ilgili gerçek bir anı. Yalan değil arkadaşlar. Gerçek bir anı. Böyle geziyorum. Allah Allah. Çok eski yıllar böyle tavşan şeyi gelene dek gelmediğinde çok eskiden böyle şeydi. Ben böyle geziyordum. Sonra bir an böyle aldım teyzemin telefonunu, gezdim böyle. Buraya düştüm. Baktım kutu çıktı önüme. O kutuda neyi biliyor musunuz? Burada bir gizli bir kutu varmış. O kutuyu gidip alın. Arkadaşlar yalan değil, gerçek. 1000 tane altın veriyor. 30 tane bilet veriyor. 20 tane mi ne bu yeşil şeylerden veriyor. Neyse hemen şunu bir selamlaşalım. Neyse selamlaşmayalım. Hatta girip selamlaşalım ne ya? Videodayım. Ne demek acaba videodayım? He. V E Do. Video game. Pişt pişt gitme. Video game. Arkadaşlar videodayım demek video game herhalde. Bana bak, video game. Video game. Neyse arkadaşlar bizimle pek konuşmadı. Videodayım demeye çalıştım. Sanırım diyemedim. Uf, acaba videodayım deseydim ne diyecekti bana? <coughs> Neyse. <sighs> Arkadaşlar pardon, bir an hapşırım geldi. Özür dilerim. Buradan iyi yaşamaları da duyuyorum sanırım. Ve ama arkadaşlar çok geç söyledim biliyorum. Çok geç söyledim biliyorum. Çok geç söyledim biliyorum. <laughs> Hop. Arkadaşlar çok geç söyledim. Ay. Ha oradaymış. Yok. Şu. Tane tane öldüreceğim tamam. Arkadaşlar çok tatlı bir petsin var ama senin. Ay. Bizim okuldan yazdım. Hayvan alamıyor muyuz? Alamıyoruz herhalde. Çok tatlı şeyler var ama almayacağım. Arkadaşlar. Lafımı böldünüz. <laughs> Size demedim. Arkadaşlar şimdi ikinci sırrımızı gelelim. Birinci sırrı anlattım size. İkinci sır. Şimdi bu şey geldiğinde, bu yer geldiğinde, tavşan yeri geldiğinde bize, peki X'teyimizde ben böyle geziyordum. Dedim ki acaba bu yumurtaların üstünde parkur gibi yerler olur mu dedim. Bu rampaları gördüm. Sonra buradan yukarı çıktım, çıktım, çıktım. Baktım burada süre var. Sonra bunlardan anlamadım ne acaba bu dedim. Bir an yukarıma bakmadım, görmemiştim bu parkuru. Sonra parkuru gittim. Parkuru gittim, yapmaya denedim, yapamadım. Ben de dedim ki şimdi ben bu parkuru yaparsam hiçbir anlamı olmayacak. Arkadaşlar da yaparsam dedim ki hem arkadaşlar da öğrenmiş olur, onlar da yapabilir. Hem de siz de öğrenip böyle benim gibi yapabilirsiniz. Çok basit olur aslında. Yani benimle aynı şekil bunu yaparsanız sanırım aynı olabilir. Ben buradan nereye gideceğim? Sanırım buraya atlayıp nereye gideceğim ki buradan? Buraya gideceğim. Buradan zıplayıp oraya mı gideceğim? Yok yok. Hayır hayır arkadaşlar. Benim ağzım gitti. Tutuldum.
Arkadaşlar. Ya ben şimdi oraya mı çıkacağım? Video 6 dakika olmuş. Neyse bir onu 40 dakika yapmaya deneyelim. Yapalım aslında sizinle. Hem de vakit geçirip konuşuyoruz. <laughs> Hop. Oraya çıkalım bir. Yani çıkabilirsek. Bir saniye arkadaşlar. Hapşıracağım da. Arkadaşlar hapşırayım. Tam hapşıracağım içine kaçtı. Pardon. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok geç saat çekiyorum. Arkadaşlar bunu söylemiş olabilirim. Belki bunu da söylemiş olabilirim. Ama yeniden tekrar ediyorum. TikTok kanalıma gidip takip edip videolarıma like atabilirsiniz ve YouTube hesabıma da like atıp abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum gerçekten. Yapabilirsiniz. Yapın rica ederim. Siz bilirsiniz. Ben size bir şey demiyorum. Ama lütfen yaparsınız. Hoş olabilir. Nyam nyam. Nyam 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 nyam. <laughs> Hop. Hoppa. Buradan buraya. Hop buradan buraya. Buradan buraya. Hop. Hop. Ay. Hayır, hayır. Bana bir bak gelmedi.
Boş bir parkur mu bu? Bir saniye. Aynı şekilde devam edeceğim. Bir şey olma ihtimali var çünkü. Gerçekten yok mu? Bitti mi? Boş muymuş? Arkadaşlar. Evet, hep aynı yere geliyormuşuz. Boşmuş. Tebrik. Yüksek. Neyse, 16 dakika olmuş. Şimdi ikinci eğlencemize geçelim. Ha, arkadaşlar ve şuradaki pembe var ya, pembe yumurta. Burada pet met besleyebiliyoruz. Orada şey yapabilirsiniz. Oranın şu en üstteki şu 3 tane sigara gibi yer var ya. Bir saniye size göstereceğim hemen. Hop. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Şu 3 tane çizgi var ya arkadaşlar. 3 tane çizgi. Orada kutu oluyor. O kutulardan da aynı şeyler çıkıyor. Oraya da bakabilirsiniz. Söylemişimdir. Neyse, şimdi ikinci eğlencemize geçelim. Değil mi? Biz dans etsin de kalka.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route.
İkinci eğlencemize geçiyoruz. Ay, ay çok uyumuşum. Dün çok yorulmuşum ya. Kalkayım, okula geç kalacağım. Çantamı hazırlayayım. Hemen çantamı hazırlayayım. Çantamı hemen yanıma alıyorum. Ay. Üstüme de şunu giyeyim. Şunu ve eteğimi giyeyim. Ayakkabımı da giyeyim.
Hemen şuradan hemen iki ödevini yaptım. Hemen kendime atıştırmalık bir şeyler yiyeyim. Hamburger yiyeyim. Bir tane popcorn. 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 Tamam. Bir tane de su alalım. Su neredeydi bizim suyumuz? Burada. Tamam. Of, hemen okula gidelim biz. Hop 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 hop. Ay yüzümü yıkayayım hemen. Pıs, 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 pıs. Tamam, kapatalım. Hemen okula koş. Okula koş. Hop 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 hop. Ay. Okula koşalım hemen. Hop, oraya teleport atmayalım. Ha. Bir level gerekiyormuş. Hop, hemen oraya teleport atalım. Okulumuz neredeydi? Ay, okul değişmiştir inşallah. Yok, değişmiş. Ay hala çok uykum var. Neyse. Hop. See you later. See you. See you later. Good toys. Ay ok. Neyse. English. Christ. Hazal.
Şşt. 2 artı 2 çocuklar. Cevabı angry. No. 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 Video game. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar videodayız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Geçin çocuklar yerinize. Geç. 2 artı 2 çocuklar. 2 çarpı 4. 8. Go. Hey teacher. Müdür. Skor. Open your box.
Ay. Hemen gidelim okuldan. Bugün okulumuz bitti. Hoppa. Hemen bugün işimiz bitti okulda. Ah, evimize misafir gelmiş. Sakın odaya girme. Çünkü çıplak. Yani üstümü giyiyorum. Hoppa. Çok güzel. Hemen kendimize bir kelebek kanağımızı takalım. Çok tatlı karakterim. Ay çok tatlıyım. Merhaba Mina. Mina. Mini Mina. Hemen kendi petsimi çıkarayım. Çünkü okulda öğretmenlik yaptığım için çocuklar kedi ve köpeğimden korkuyor. Gel oğlum. Kuçu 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 kuçu. Gel. Gel oğlum. Gidelim hemen. Videomu izlediğin için çok teşekkürler. Like atıp abone olursan çok sevinirim. Videomu izlediğin için teşekkürler, değil mi küçük küçük? Görüşürüz.